Temettü haccını niyet eden ihrama girdiğinde saçını kazıtmak istiyor. Ömre için girdiği ihram, ihramda mı yoksa hac için girdiği ihramda mı kazıtması mı daha faziletlidir? Efendim, e, temettü haccı, temettü haccını e, den çıkarken esas hac, hac, hac. Haçtan çıkarken başını kazıtırsan daha sevap. Ama saçından biraz saç alırsan o da ihramdan çıkarılır. Ama kazıtırsan çok sevap, çok sevap. Ee, ömre yaptıktan sonra gene bize kazıtırsın. Gene sevabı alırsın güzel kardeşim. Haçtan çıkarken kazıt. Faizli sistemde çalışan bir kamu bankası mülkümüzü bir yıllığına kiralamak istiyor. Devlete de faiz borcumuz var. Bankaya <laughs> mülkümüzü kiralayıp gelen parayla devlete olan faiz borcumuzu ödeyebilir miyiz? Efendim, tabii dini olarak söylüyorum. Böyle harama vesile olmak yanlış. Evet, faiz vermek, faiz almak. Geçen gün bir yerde yanlış söylemişim, düzeltiyorum. Efendim, e, karı boşama Kabe'de anasını zina etmekten şiddettir demişim. Halbuki karı boşama haksız yere arş-ı alayı silkindirir. Hadis böyle. Orada karıştırmışım. Faiz yiyen Kabe-i Muazzam'ı da anasını zina etmekten daha çok şey yapar yani. Büyük günah işler. Faiz böyle kötü. Aman faize bulaşmayın. Faize bulaşmayın. Elinizden geldiyse kaldığı kadar faizden kaçın. Faizi işlere girişmeyin güzel kardeşim.